Tasarım bilgisayardan, karoser modern yazıcıdan. E D A K firması geleceğin otomobilini hazırlıyor. Klasik üretimin yıllar gerektirdiği taslak, üç boyutlu yazıcıyla birkaç haftada tamamlanabiliyor. Bu teknoloji tutarsa otomobil imalatında radikal değişiklikler olacak. Günümüzün otomobil fabrikalarına ihtiyaç kalmayacak.
Na gut, es werden viele Industrien leiden, wie zum Beispiel Werkzeugmacher äh, oder Maschinenhersteller, äh, die werden leiden, weil diese ganzen Anlagen für diese zukünftige äh, Fertigungsproduktion nicht mehr gebraucht werden.
Doğal olarak birçok sanayi branşı yeni teknolojiden etkilenecek. Geleceğin imalat akışında gerek kalmayacağı için takım tezgahı ve makine imal eden şirketlerin işi de bozulacak.
Üç boyutlu yazıcı teknolojisine uçak endüstrisi öncülük ediyor. Hamburg'daki lazer merkezinde Airbus uçaklarının parçaları üretiliyor. Otomotivciler tereddüt ederken Hamburg'da hafif ve teknik bakımdan komplike elemanlar yazdırılıyor. Bu yazım işleminde titanyum parça askıları ve enjektör memeleri yapılıyor. Lazer Merkezi Müdürü üç boyutlu yazıcı teknolojisinin emekleme çağında olduğunu söylüyor. on yıl sonrasını ise şöyle tahmin ediyor.
Dieser Markt immerhin schon hundert Milliarden für den Metallbereich groß sein wird, hundert Milliarden Euro.
yüz milyar euroluk bu pazar metalciliğe büyük gelecek.
Und das zeigt ja schon, dass das dann ungefähr ein Prozent der gesamten Wertschöpfungsleistung in der Industrie weltweit ist.
Küresel sanayi üretiminin katma değerindeki payı yüzde bir dolayında olacak diye tahmin ediyorum.
Üç boyutlu yazıcı klasik sanayi işletmelerine de girdi. Bosch Rexroth bu teknolojiyi dökümhanede kullanıyor. Komplike hidrolik pompa parçaları yazıcıdan çıkıyor. Bu parçalar arazi araçlarıyla ekskavatörlerde kullanılıyor. Teknoloji henüz kitlesel üretimde kullanılabilecek olgunluğa erişmedi.
Ja, hier sehen Sie die andere Seite der Entlüftung.
Bu teknik küçük seri ve tek parça üretiminde maliyeti bariz bir şekilde düşürüyor.
Aktuell ist es ja so, dass die Technologie wirtschaftlich ist für kleine Serien und für Einzelteile. Wir sehen aber, dass sie sich weiterentwickelt und immer größere Serien damit wirtschaftlich abbildbar sind.
Zamanla daha da gelişecek ve seri imalatta da kullanılabilecek.
Geliştirilmiş ve büyük boyutlu yazıcı teknolojisi sayesinde daha kısa zamanda yeni modeller üretilebilecek, yedek parça yerinde imal edilecek ve maliyet düşecek. E D A K mühendisleri geleceğe çıkan yolu açmış oldular.